Hayat tasavvuru inşa etti Kur'an. Hayat. Nasıl bir hayat tasavvuru bu? Hayat nedir? Hayata nasıl bakıyorsunuz? Yaşamak nedir? Ölmek nedir? Aslında nefes alıp vermek yaşamak mıdır? Yaşamanın tek ölçütü nefes alıp vermek midir? İşte öyle olmadığını söyledi Kur'an. Yani ölenler aslında öğrenmeyenlerdir. Nefes alıp verenler değil. Öğrenmeyenler ölürler. Onun için yaşamak nedir? Yaşamak öğrenmektir. Öğreniyorsanız yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bir algı inşa etti. Din tasavvuru inşa etti. Din algısı inşa etti Kur'an. Çok özel bir algı bu. Ve dini teolojik bir şey olarak algılardı cahiliye toplumu. Diğer toplumlar da öyle. Din teoloji değildir. Yani nedir din? Din nedir? Din aslında hayat tarzıdır. Hayat tarzıdır. Aslında din Allah'a, varlığa, kendinize borcunuzu kabul etmektir. Deyn kelimesinden türetilir. Deyn borç demektir. Evet, borçluk bilinci. İnsan alacaklı gibi hareket etmemeli. Borçlu gibi hareket etmeli. Gibisi fazla, borçludur. Borçlu olduğunu unutan insan olduğunu unutur. İşte dinsiz odur. Dinsiz, borçlu olduğunu unutandır. Yaratıcıya borcun var. Toprağa borcun var. Suya borcun var. Hayvanlara borcun var, hayvanlara. Hayvanlara borçlusun. Bak, hayvanlığın burada. Alt beyin, talamus, hipotalamus. O hayvanlarla paylaştığın şey, borcun var. Beyincik burada bak. Hayvanlığını orada gezdiriyorsun. Uzun bir müddet, 350 milyon yıllık bir süre. Onun için hatta sürüngen dönemine bile borcun var. Beyin sapı. Bak böyle yılan gibi. Dolayısıyla borçlusun. İçinde gezdiriyorsun. Aynı zamanda bunları yönetmelisin. Güdüleri yönetmelisin. Dürtüleri yönetmelisin. Ama kendini kral ilan etme. Kendini kainatın biriciği ilan etme. Kendini Allah'ın vazgeçilmezi ilan etme. Kibre kapılma. Budur. Verdiği ders budur.